Evet arkadaşlar, yepyeni bir Wolf Team videomuzdan herkese selam. Bugün Wolf Team oynayacağız. Giriş mapında insan kurt. Bakalım inşallah bizim için iyi geçer. Evet, başladık oyunumuza. Bire kullanacağım herhangi bir şu tut olabilirdi ama şu tut da fazla güçlü değil. Şu tutu genelde anam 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 anam. Şöyle şu adamı alabilseydim. Neyse. Şimdi alırız inşallah. Bakalım. Şöyle orada kafa yeseydi çok güzel olurdu ama. Neyse, skoru düzelteceğiz ya. Bakalım. 0'a 1 ne diyor? Şöyle sen bir.
Tam kafadan. Büyük kurt. Mavi takım önde.
Bakalım.
Kazanıyor.
Şöyle çıksana şu tarafa doğru. Tüh ya. Adam ikisine de kasa attı ya. Birincisini vurdum sanıyordum. Of be.
Tam kafadan.
Sen böyle güzel öl.
Sinsi atak. Savaş kurdu.
Bakalım. Nasıl devam ediyoruz? Tekrar bir yeseydin çok güzel olurdu. Bizim adam bilmiyorum cins cins hareketler yapıyor. Of, sen de ye böyle.
Tam kafadan. Mavi takım önde.
Bunların kafası büyük mü ne bileyim.
Kazanıyor. Süper.
Sen de ye böyle. Bizim adam kasa atmadı zaten.
Sinsi atak. İkili. Kan.
Sen de ben de.
Üçlü combo.
Tamam.
Canavar kurt.
Bakın arkadaşlar, skoru düzelteceğiz dedik. Ne de düzelttik. Anam anam anam. Lan lan lan. Ah, vurdum seni.
Tam kafadan. Ölüm kurdu.
Of ya. Ben daha ölmeyecektim. Adam nereden çıktı ya? Hep onun yüzünden. Yoksa... Lan.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hadi be.
Sinsi atak.
Hadi bakalım.
Büyük.
Şöyle bir kafanı bir daha çıkarsan.
Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Gene mi kasa attı adam?
Tam kafadan.
Herhalde yine kasa attı.
Üçlü combo.
Neyse.
Süper.
Olur böyle şeyler. Az önceki vurduğumuz adam iyi oldu. Şunu da alırsam tam kafadan işte böyle.
Tam kafadan.
Havada yersin böyle.
Kan kurdu.
Sıra sendeydi, sen de yedin.
Mavi takım önde. Canavar kazanıyor.
Bakalım. Adam ne ara gelip bizi öldürdüyse artık. Evet arkadaşlar, geldim şimdi, az önce gidip bizim kapımız açıktı. Kapıyı kapatıp geldim. Video biraz beklediniz, kusura bakmayın. Ulan adama tam atıyordum ya, neyse. Yine kaldığımız yerden devam.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hadi hadi.
Karşılaşma başlıyor.
Tüh be. O diğeri sonradan geldi, ona kasa atarken ne oldu ne bileyim. Saçma sapan şeyler oldu. Sen böyle.
Tam kafadan.
Şu diğer adam nereye gitti ya?
Sinsi atak. Büyük kurt.
Bir şöyle. Lan nasıl kaçırdım ben onu ya? Hadi. Sen kaçamazsın.
Sinsi atak. Savaş kurdu.
Hadi bakalım.
Mavi takım önde.
Yine kapı çalıyor.
Kazanıyor.
Tövbe estağfurullah. Bugün nedense evimize şöyle bir trick shot deneyelim. Anam yanlış tarafa düştüm. Neyse. Hassasiyette mi var bir sıkıntı ya? O adam zamanında çıksaydı ya. Anam anam geldi geldi. Şöyle. Aha işte böyle.
Tam kafadan.
İşte böyle ya.
Mavi takım önde.
Hayırdır oğlum sen?
Kazanıyor.
Adam ilk önce bir puf attı. Ben çıkana kadar geldi. Kafayı da kendisi yedi. Neyse adam süper öldü tam. Trick shot gibi.
Tam kafadan.
Of.
Sinsi at.
Ona ne çakmışım be.
Kan.
O ne ara geldi ya? Az önce o muydu? Ne bileyim ne ara geldi ya. Tüh. O zaman ölmeyecektim ya. Ben daha o zaman gençtim ya.
Mavi takım önde. Tam kafadan. Kazanıyor.
Daha o zaman ölmeyecektim ya.
Büyük kurt.
Neyse şöyle bir bakalım. Şöyle sen gel buraya. Şöyle şunu kafa atarsak çok süper olacak. O. Lan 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 alacağım seni.
Mavi takım önde.
Aha.
Tam kafadan. Kazanıyor.
Biliyordum alacağımı. Şöyle geç. Anam. Bu ne ara geldi ya? Bizim Selahattin hiçbir işe yaramıyor ya. O adam alması lazımdı. Tam dibimdeydi. Selahattin'i de almış. Yapıcı yapar. Aynen öyle, yapıcı yapar. Kardeşimden bir rica edeyim. Fırat! Şu kapıyı kapatır mısın sana zahmet?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Tamam gel de kapat oğlum. Tövbe estağfurullah. Kapıyı kapat. Evet. Onu nasıl kaçırdım ya? Adamı zoomsuz atacaktım. Neyse. Lan. Lan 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 o benim. Anam anam adam geldi ya. Bir canı varmış. Çok. Çok kaçırıyorum ya. O az önceki adamı ben alırdım ya.
Mavi takım önde.
Adamı taradım.
Kazanıyor.
Şöyle bir headshot. Bakalım. Ne ara geldin? Of işte böyle sen.
Tam kafadan.
Ya of ya.
Sinsi at. Büyük kurt.
Adamlar bir de taklacı yatmıyorlar ya. Hani yatıyorlar da adamlar bakana kadar adam gidiyor. Şuna baksana. Onu ilk ben headshot attım. O benim. Neyse. Bu da benim o zaman.
Mavi takım önde.
Ya az önce bana kase atarsın öyle mi?
Karşılaşma başlıyor. Büyük kurt.
KS KS. <laughs> Neyse. Şöyle bakalım. Kim var kim yok. Şöyle bir trick shot atmak istiyorum.
Tam kafadan. Savaş.
Hop. Yapma ya, yapma ya. Çok kaçırıyorum ya. Benim orada adamı vurmam lazımdı ya. Hem de öyle güzel vurmam lazım. Öldü mü?
Mavi takım önde. Kazanıyor. Tam kafadan.
Sen böyle git.
Büyük kurt. Tam kafadan.
Aa, sen de böyle iyi. Adam şu merdivenden çıkmadan çıkar çıkmaz.
İkili combo. Savaş.
Anam anam anam. Alacağım seni oğlum. Neredesin? Adam gitti lan. Lan lan lan. Heh, tamam.
Tam kafadan. Süper kurt.
O da bizde.
Rakiplere ölüm.
Sana tak tak atacağım oğlum. Neyse arkamızdaki adam o giden gelmesin de.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Adama bak, uçuyordur az önce.
Sinsi atak. Kan.
Herhalde buhta kalmıştı. Öyle çok fazla uçarsan böyle yersin.
Rakiplere ölüm.
Hadi. Lan. O bende bari. Lan bari onu verin lan. İki kişisiniz, yam yam gibi adamların üstüne çullanıyorsunuz. Bakalım şurada bizim adam kapışıyor mu? Aha. İnsan oldun lan iki.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Salağa bak. Niye kurt devam etmedi ki adam?
Canavar.
Ne oldu o adama? Onu da aldılar. Bunlar hiç izin vermiyor. Ben şöyle ikisine bir karbon atsam çok güzel olacak. Hadi böyle geç. Double.
Tam kafadan. Ölüm.
Diğeri nereye gitti? Bizim adam dönüştü. Bizim adam aldı. Tamam. İşte adam gidip aşağı düşmesinde nedir? Şöyle bir trick atak atalım gene.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Niye dönmüyor ya? Şöyle bir hassasiyetini ayarlayalım şunu. Zaten 80'deymiş. İyi, 93'te kalsın. Bir daha deneyelim bakalım. Belki karşımıza biri çıkar. Hadi be. Hiç kimse yok. Bizim adam birisine koşuyor sandım. Ha, sağda adam var. Lan lan lan, mermi bitmiş. Tüh be. Bizim adam biraz daha hızlı olsaymış. Neyse arkadaşlar.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Bakalım. Şöyle şu satıdakini alırsak. Lan, tam adamın kafasına getiriyorum.
Tam kafadan.
Sıkacağım, sıkmıyor ya.
Büyük.
Nasıl bir şey ya? Bizim adamı aldı. Beni alamaz. Lan. Tüh be. Adamı almam lazımdı ya. Niye yapamıyorum ki?
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Neyse şöyle bir bakalım. Şöyle git.
Karşılaşma başlıyor.
Böyle sen öl. Böyle. Lan oyun buka girdi.
Büyük kurt.
Bakalım. Şöyle lan. Lan ne oluyor? Karbon girmedi mi?
Tam kafadan.
Tüh be. Karbon sandım ya.
İkili combo. Savaş kurdu. Bütün düşmanları yok.
Çünkü arka arkalar tam arka arkaydı ya. Çok güzel olurdu ya ama adam çok uzaktı ya.
Kurt.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoda bir sıkıntı oldu. Video kendi kendisine kapanmış, baktım. O zamana kadar da oynuyordum zaten.
Bütün düşmanları yok edin.
Eğer kusurumuza bakmazsanız sevinirim. Çünkü bu iki videoyu birleştireceğim.
Mavi takım önde. Kazanıyor.
Hiçbir düzenleme olmadan zaten siz de bunun farkına varırsınız şeyden. Skordan bakarsanız
Büyük kurt.
32'ye 12 kasıyordum. Bir adam aldım. Ama böyle of, ona ne biçim vurdum.
Tam kafadan. İkili combo. Savaş kurdu.
Onu da benim almam lazım.
Rakiplere ölüm.
Hadi be. La la la. Lan ne oluyor lan? Hadi be. Ya onu nasıl vuramam ya?
Bütün düşmanları takım önde. Kazanıyor.
Lanet, lanet olmasın ya. Neyse biz devam edelim. Çünkü neyse. Şöyle bir trick shot atsaydık iyiydi. Lan. Lan adam ölmüyordu be.
Tam kafadan. Büyük kurt.
Aman hemen adam ölmüyordu. Adama sıkamıyordum. Tüh, adamın kafasına sıkmadım ki. Niye ölmedik? <laughs> Sıkmadım ki.
Tam kafadan.
Lan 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 lan.
Mavi takım önde.
Selahattin ne yapıyorsun?
Kazanıyor.
Tüh be. Can çoğaltma var sanıyordum ya. Keşke can çoğaltma taksaydık ya. En zor zamanda lazım oluyor. Ya yapma ya. Tam bir trick shot atacaktım ya. Ya ne yapıyorsun kardeşim ya? Şikayetçiyim bundan. Şöyle. Neyse ya. Eğer tam lan. Hadi hadi hadi.
Son bir dakika.
Eğer adam dönmeme izin verseydi büyük bir ihtimal vururdum ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Büyük kurt.
Trick shot'ı atardım herhalde diye düşünüyorum. Şöyle. Lan gel lan buraya. Şu içeri gidip adama zoomsuz atayım ama olmadı. Bizim adam aldı ya. Sabahtan beri o adamın peşindeydim. Sizi baş belalı pislikler. Bu ikisi sabahtan beri sadece kurt oynuyor ya. Adamların bir tane insan yok ya.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Son 25 saniye.
Adam Fezel kanka mı diyor, evet. Adam 62'ye 19 kasıyor. Of.
Tam kafadan.
İşte böyle adam geliyor geliyor, alabilecek miyiz?
Rakiplere ölüm.
Of. İşte böyle yersin.
Tam kafadan.
<laughs> Artistlik mi yapıyorsun?
Süper kurt.
Sen de gel, sen de gel, hadi.
Son 10 saniye.
Gel işte böyle yersin.
Tam kafadan. İkili combo.
La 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 la.
Kan kurdu.
Sıra sende. Ha.
Tam kafadan.
Tam 4 kişiyi birden aldık lan, gitmiyor lan.
Üçlü combo. Canavar.
İşte böyle 4 tane üst üste çok iyi oldu arkadaşlar.
Rakiplere ölüm. Görev tamam. Kazandı.
Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Yani bugünlük bu kadardı. Başka bir videoda görüşmek üzere. Bu arada eğer beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.